Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail. Polosmart diye bir, ee, bir akıllı bileklik göstereceğiz arkadaşlar size. Bu nasıl bir tür bileklik? BİM'de satılan bileklik ama. kırk dokuz T L elli T L'lik bir şey zaten. Ha, hemen açarız. Açıyoruz. Böyle. Kitabı çıktı. Şarj aleti çıktı arkadaşlar. Böyle. Hepsini göstereceğim size. Ve kendisi de çıktı. Böyle. Bu bunu böyle ha, açılıyormuş. Böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Bunun da şarj aleti var. Ama onun nasıl takıldığını size göstereceğim. Şöyle. Bunu birden yerinden çıkartıyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz şey var. Bunu böyle takıyorsunuz. Şarj oluyor. Bu kadar basit yani. Çıkarıyoruz. Şimdi yerine takalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun nasıl telefona bağlandığını göstereceğim size. İki dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Telefonu açtım. Evet, şurada Fit Pro var. Fit Pro'ya giriyoruz. Ee, nasıl yapsa? Şuraya basıyoruz galiba. Buna basıyoruz. Tarıyor hangi telefon, hangi bilekli olduğunu. Tarıyor tarıyor. Bulamıyor ama. Bangort yapalım. Şöyle. Şurada size gösterdiğim bir şey vardı. Onu göstereyim. Dur, yanlışlıkla biraz daha ileri gitmişim. Evet. Az daha yaklaştırdı. Tarayamıyor. Ne bu şimdi?
Evet. Olmadı yani. Aa, çıktı arkadaşlar. Ona basıyoruz. Hepsi tamamlaması lazım. Evet. Bağlandı bile. Bağlandı mı diye kontrol etmek için şuradaki bulmaya basıyoruz. Bulmak. Bastık. Böyle ekran geliyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Ha, sonra bir şey daha var. Mesaj göndere basıyoruz. Burada neydi? Aramalar, S M S, böyle WhatsApp, Instagram, Facebook gibi her şeyler yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kısa sürdü ama kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz.